Havuç, seninkiler nerede?
Tribe girdiler. Evde bile benimle konuşmuyorlar.
Aa, öyle mi?
Vallahi dedim ki gelin benimle kafeye, arabayla götüreyim sizi. Biliyorsun arabam var ama otobüste geleceğiz dediler.
Meto, bakar mısın abi bizim masaya?
Bakarım da artık aynı masaya da oturmuyorsunuz ha, öyle mi?
Evet, yeni arkadaş transfer ettik. Borsaya bile bildirdik kardeşim.
Kimmiş lan o?
Öyle bir arkadaş ki arabasını iste, depoyu fullleyip veriyor.
Kim o? He, Tayfun'dur o kesin. Oğlum Tayfun pintinin teki, size hiçbir şeyini vermez.
Bak görüyor musun? İnsan kendine benzeyeni tanıyor hemen.
Beyler beyler ya ne istiyorsunuz onu söyleyin hadi.
Metocuğum, helva var mı? Ölen arkadaşlığımızın helvasını yiyelim bari ya.
Beyler hadi arabayla gezmeye gidelim.
Allah Allah! Sünnet çocuğu muyuz biz be? Bak bak, arabayla bizi gezdirecekmiş.
Teocuğum, yeni arkadaşlarımızı çağıralım mı?
Çağıralım Basri'cim. Hem bazılarına da arkadaş nasıl olurmuş örnekte göstermiş oluruz.
Ya kardeşim biz ayrılamayız. Biz üç silahşörleriz.
Üç silahşörler dört kişiydi kardeşim. Ya şimdi anlıyorum ha. Demek içlerinden biri diğerlerini satarsa diye bir tane de yedek bulunduruyorlarmış oğlum.
Sanki sizin arabanız olsa bana verirdiniz ha.
Verirdik tabii be. Biz harbi arkadaşız oğlum.
Biz var ya arkadaşın dibiyiz ha. Arabayı senin üstüne bile yapardık.
Tabii canım. Bekara karı boşamak kolay zaten.
Basri'cim arasana şu 2012 model yeni arkadaşımızı. Gelsin artık. Eskisi hurdaya çıktı.
Yani bütün köprüleri attık diyorsunuz öyle mi?
Evet öyle diyoruz. Hatta yapılacak üçüncü köprü var ya onu bile attık aramızdaki. Ya çok mu acımasız davrandık ya hoca?
Evet ya Basri. Ya oğlum ya biz havuçsuz yapamıyoruz. Bitirelim artık bu küslüğü ya.
E oğlum o da arabayı verseydi şimdi kızların yanında olacaktık.
Ya oğlum herifi tam affetmişken aklıma getirmesene şu kız mevzusunu ya.
Evet ya kızlar bulunur oğlum. Havuç gibi dost bulunmaz.
Esas ben sizin gibi dostları kolay kolay bulamam oğlum.
Havuç bu ne hal ya?
Kardeşim araba istemiyor muydunuz? Özel arabanız ve özel şoförünüz emrinize amade. Araba kapıda sizi bekliyor. Buyurun efendim.
Oğlum böylesi daha iyi oldu ha. Şoförümüz var amma hava atarız ha. Tamam biz şimdi geliyoruz. Sen kapıları aç hemen.
Tamam beyler hadi.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.